Onlar çözüyor genelde. Ee, Yemliha Toprak. Ee, Ferit Antep'te erkek hemşireyim. Hemşirsin o zaman. Hemşir denmiyor mu onlara? on dört yaşında kalp yetmezliği olan hastam Mert iki saat önce vefat etti. Yastığının altına annesinin telefonunu saklamış. Abi başımız sağ ol, başın sağ olsun. Aga be. Yemliha Toprak yoğun bakımdan çıkardıktan sonra gördüm. Kemal'i izliyormuş. Kemal de, de Kemal de sana hostlamış. Annesine kumbarasındaki parayı donate için bir... Ya sen ciddi misin ya? Çıkardım bozuk paraları saydım, on dört lira biriktirmiş. Hastanede oturmuş, yirmi altı yaşındayım, hüngür hüngür ağlıyor ve paraları koklayarak sana... Abi asıl buna şaka deyin lütfen ya. Ya bunun senaryosu falan yazılmaz çünkü ya. Gerçekten irkildim ya. Ya bu şaka olamayacak kadar. Ya çünkü şakaysa insanlık dışı yani ya. Gerçekten bir insan böyle bir şey yapamaz yani. Katil olmaktan farksız çünkü bu- bunun şakası yani. Ben gözlerim doldu ya. <clears throat> Ya Yemliha. Şu an her şeyi bırakasım var ya. Konuşamıyorum şu an. <clears throat> İçime öküz oturdu şu an ya. Aa, Yemliha Toprak. Bana eee, Twitter'dan ulaşır mısın abi? İsim soy, soy ismi neymiş bu çocuğun vesaire. Twitter'dan ulaşır mısın abi? Yani Instagram'dan fark etmez. <clears throat> Abi sizce Discord'a gelebilecek halde midir ya? Saçmalamayın, ne Discord'u? Abi Allah rahmet eylesin ya. Yani inanılmaz bir durum. Gerçekten inanılmaz bir durum. Sağlık gerçekten her şeyden önemli. Sağlığın da şakası yapılmaz bir durum bence. Ailesine sabır diliyorum ya. Çıkardım bozuk paraları saydım, on dört lira biriktirmiş. Hastanede oturmuş, yirmi altı yaşındayım, hüngür hüngür ağlıyor ve paraları koklayarak sana on dört lira gönderiyorum. Aynı donate.
Bana birisi yazdı Kemal'in chatinden. Bir adammış bu, troll yapıyormuş, bilgin olsun. Ya. Ha, <clears throat> neyse. Bunun şakası olmaz. Her gün böyle şeyleri yaşıyoruz. Adım adım, soyadım. Adım soyadım açık. Her yerden teyit edebilirsiniz. Antep'te üniversite hastanesi kalp damardayım. Abi on dört yaşında ya. Abi doğru ya. Adam hemşire ya. Doğru abi, baktım ben. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum şu an. on dört yaşında bir çocuk ya.
Yok, ben daha devam etmek istemiyorum ya. Olmamış gibi devam edelim. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Destek olanlar, donate atanlar. Hepinize çok teşekkürler. Ama yani hiç gerçekten içimde çok kötü oldum yani. Ee, devam etmek istemiyorum. Teşekkür ederim abi izlediğiniz için. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.